Kral Kaybederse yeni sezonda neler olacak? Öncelikle, Halit Ergenç Kral Kaybederse dizisine çok yakışıyor diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kral Kaybederse dizisi sezon finalinin ardından yeni sezonda neler olacağını beklemeye başladık. Kenan'ın 20 sene sonraki perişan halini gördük ve acaba başına neler geldi diye de düşünmeden edemedik. Kenan dizinin finalinde perişan durumda olacak. Onu bu hale düşüren kişi Fadime olacak. Yani Fadime dizimize artık önümüzdeki sezondan itibaren damga vurmaya başlayacak. Fadime artık Kenan'ın hayatına derinlemesine girecek, hatta ağır bir kazık yiyecek. Fadime bundan sonra intikam almak isteyecek ve Kenan'ı bitirmek için mücadelesine başlayacak ve hedefine de ulaşacak. Kenan 20 sene sonra perişan halde olacak. Handan da dizimizde olmaya devam edecek, Özlem ise dizimizden ayrılmış oldu. Kısa süre içerisinde Cansu da dizimizden ayrılacak. Yani birçok sürpriz gelişme yaşanacak. Güllü ve Kaşif'in hikayesi de devam edecek. Peki Kral Kaybederse dizisi yeni sezonda başka neler olacak? Kenan Baran, dizinin merkezindeki kral figürü olarak, karizması, manipülatif zekası ve narsistik kişiliğiyle her zaman kontrolü elinde tutmayı başarmıştı. Ancak 16. bölümde, geçmişin gölgeleriyle yüzleşmeye başlaması ve Handan'ın yeniden aldatıldığı şüphesiyle sarsılması, Kenan'ın tahtının ciddi şekilde sallandığını gösterdi. 17. bölümde, Kenan'ın bu çöküşü daha da hızlanabilir. Onun kral imajı, sadece dış dünyadaki başarısıyla değil, aynı zamanda çevresindeki insanların ona olan hayranlığıyla ayakta duruyor. Ancak bu bölümde, Kenan'ın en yakın çevresinden beklenmedik bir isyan dalgası yükselebilir. Kenan'ın gizemli bir kişiyle bağlantısı, 16. bölümde bahsedilen geçmişe dayalı yüzleşmenin anahtarı olabilir. Bu gizemli kişi, belki de Kenan'ın çocukluğundan ya da iş dünyasındaki eski bir rakibinden gelen bir figürdür. Şaşırtıcı bir yorum olarak, bu kişi Kenan'ın uzun süredir sakladığı bir sırrı bilen bir aile üyesi olabilir mesela. Annesinin gölgesinde büyüyen Kenan'ın hiç tanımadığı bir üvey kardeşi ya da babasının gizli bir ilişkisinden doğan bir figür. Bu karakter, Kenan'ın kral imajını inşa ettiği temelleri sorgulatacak bir hikaye getirebilir. Kenan, bu yüzleşmede kendi korkularıyla, özellikle terk edilme korkusuyla boğuşurken, izleyiciye onun narsistik maskesinin ardındaki kırılgan çocuğu daha net gösterebilir. Bu, Halit Ergenç'in muhteşem oyunculuğuyla birleştiğinde, bölümün en çarpıcı sahnelerinden birini oluşturabilir. Handan, Kenan'ın aldatma şüpheleriyle sarsılan dünyasında artık pasif bir figür olmaktan çıkabilir. 16. bölümde, Handan'ın evliliğinin tadını çıkarmaya çalışırken yeniden yıkılması, onun karakter arkında önemli bir kırılma noktasıydı.
17. bölümde Handan'ın artık aynı şeyleri yaşamak istemiyorum duruşu, onu radikal bir karar almaya itebilir. Şaşırtıcı bir şekilde Handan bu kez Kenan'ı terk etmek yerine, onunla güç savaşına girebilir. Handan'ın, Kenan'ın iş dünyasındaki bir sırrını öğrenip, bunu ona karşı bir koz olarak kullanması mümkün. Örneğin Kenan'ın şirketinde usulsüzlük yaptığına dair bir belge ya da gizli bir ortaklıkla ilgili bilgi, Handan'ın eline geçebilir. Bu, Handan'ın sadece bir eş değil, aynı zamanda Kenan'ın en büyük rakibi haline gelmesine yol açabilir. Handan'ın bu hamlesi, dizinin psikolojik derinliğini artıracak bir unsur olarak öne çıkabilir. Gülseren Budayıcıoğlu'nun eserlerinde sıkça görülen kendi gücünü keşfeden kadın motifi, Handan üzerinden işlenebilir. Belki de Handan, Kenan'ın ona yaşattığı acıları bir kenara bırakıp, kendi işini kurmak ya da Kenan'ın iş dünyasındaki rakipleriyle ittifak kurmak gibi cesur bir adım at Muhammed. Bu, izleyiciyi şaşırtacak bir dönüşüm olurken aynı zamanda Handan'ın karakterine yeni bir katman ekleyebilir. Handan'ın bu kararlılığı, Kenan'ı hem duygusal hem de profesyonel anlamda köşeye sıkıştırabilir, böylece kralın tahtı bir kez daha tehdit altına girebilir. Fadi, yoksul bir aileden gelen, mücadeleci ve azimli bir kadın olarak dizinin en dokunaklı karakterlerinden biri. Kenan'a duyduğu hayranlık ve karmaşık duygular, 16. bölümde onun için yeni bir hayal kırıklığıyla sonuçlanmıştı. Ancak Kenan'ın beklenmedik bir hareketiyle yeniden umutlanması, Fadi'nin hikayesinde yeni bir sayfa açabilir. 17. bölümde, Fadi'nin Kenan'la olan ilişkisi daha da karmaşık bir hal alabilir. Şaşırtıcı bir yorum olarak, Fadi'nin Kenan'a karşı hissettiği duygular, artık sadece hayranlık değil, aynı zamanda bir intikam arzusuna dönüşebilir. Fadi, Kenan'ın ona yaşattığı hayal kırıklıklarını unutmak yerine, onun zayıf noktalarını öğrenip kendi gücünü inşa etmeye karar verebilir. Fadi'nin yeni bir hayata adım atma çabası, belki de İstanbul'dan ayrılma planını rafa kaldırmasına neden olabilir. Mesela, Fadi'nin üniversiteden bir arkadaşı aracılığıyla tanıştığı yeni bir iş fırsatı, onu Kenan'ın dünyasına daha derinden bağlayabilir. Bu iş fırsatı, Kenan'ın rakip bir şirketiyle ilgili olabilir ve Fadi, bilmeden Kenan'a karşı bir koz haline gelebilir. Fadi'nin bu süreçte kendi korkularıyla yüzleşmesi, onun karakter gelişiminde önemli bir adım olacak. Merve Dizdar'ın duygusal yoğunluğuyla Fadi'nin bu içsel yolculuğu, izleyiciyi gözyaşlarına boğabilir. Aynı zamanda, Fadi'nin Kenan'a karşı hissettiği çelişkili duygular, dizinin aşk ve ihanet temalarını daha da derinleştirecek. Bölümde hikayeye dahil olan Rüya, Semih'in hayatını değiştiren gizemli bir kadın olarak dikkat çekmişti. 17. bölümde Rüya'nın etkisi daha da belirgin hale gelebilir.
Şaşırtıcı bir şekilde, Rüya'nın sadece Semih'in değil, Kenan'ın da hayatında önemli bir rol oynayabileceği ortaya çıkabilir. Belki de Rüya, Kenan'ın geçmişinden gelen bir figürle bağlantılıdır mesela, Kenan'ın eski bir sevgilisi ya da onun iş dünyasındaki bir sırrını bilen bir casus. Rüya'nın cazibesi, Semih'i etkilemekle sınırlı kalmaz. Kenan'ın da dikkatini çekebilir ve bu, Handan ile Kenan arasındaki gerilimi daha da artırabilir. Rüya'nın hikayeye girişi, dizinin dinamiklerini değiştirebilir. Örneğin Rüya'nın Semih'e olan ilgisi, aslında Kenan'ın iş dünyasındaki bir planın parçası olabilir. Semih'in Rüya'yı etkilemek için Kenan'dan yardım istemesi, beklenmedik bir ittifak ya da çatışma yaratabilir. Rüya'nın gizemli geçmişi, belki de Kenan'ın narsistik kişiliğini sorgulatan bir ayna işlevi görebilir. Bu dizinin psikolojik derinliğini artırırken, izleyiciyi Rüya'nın gerçek niyetleri konusunda merak içinde bırakabilir. Bölümde, Güllü'nün Kaşif'i ilgilendiren bir konuda büyük bir heyecana kapılması, yan hikayelerde de hareketlilik yaratmıştı. 17. bölümde, bu heyecan, Güllü'nün beklenmedik bir sırrı ortaya çıkarmasıyla sonuçlanabilir. Şaşırtıcı bir yorum olarak, Güllü'nün bu sırrı, Kenan'ın iş dünyasındaki bir skandalla bağlantılı olabilir. Mesela, Güllü'nün tesadüfen öğrendiği bir bilgi, Kenan'ın şirketinde dönen yasa dışı bir anlaşmayı açığa çıkarabilir. Bu Güllü'yü hikayenin merkezine taşırken, Kaşif'le olan ilişkisini de yeni bir boyuta taşıyabilir. Güllü'nün bu sırrı Kenan'a karşı kullanma cesareti gösterip göstermeyeceği, bölümün en merak uyandırıcı noktalarından biri olabilir. Kaşif'in ise Güllü'yü desteklemesi, onun da kendi korkularıyla yüzleşmesine neden olabilir. Bu yan hikaye, dizinin ana temasını desteklerken, izleyiciye daha geniş bir duygusal yelpaze sunabilir. Kral Kaybederse'nin 17. bölümü, İstanbul'un çeşitli semtlerinde çekilen sahneleriyle görsel bir şölen sunmaya devam edecek. Kenan'ın lüks dünyası, Fadi'nin yoksul mahallesi ve Handan'ın modern ama kırılgan evi arasındaki kontrast, hikayenin duygusal derinliğini görsel olarak da destekleyecek. Özellikle Kenan'ın geçmişle yüzleştiği sahnelerde, karanlık ve kasvetli bir atmosfer yaratılabilir. Mesela, Kenan'ın gizemli kişiyle buluşması, İstanbul'un eski bir yalısında ya da terk edilmiş bir fabrikada gerçekleşebilir, bu da gerilimi artırır. Kral Kaybederse dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça